Merhaba, S W C ekibi sizinle ve siz, geçtiğimiz haftalarda telli taşımacılığı ve S W C tarihindeki en önemli olayları paylaştığımız bir video özetini izliyorsunuz. Bu yayında, Human First konsepti hakkında podcast, Belarus Devlet Standardı, U S T telli taşımacılığı için ilk standartları onayladı. Unilight kompleksinin beş şaşırtıcı özelliği. Hiç vakit kaybetmeyelim ve doğrudan ilk etkinliğe geçelim. Platformda, S W C Sosyal Girişim Ekosistemi kurucu ortağı Alexey Suhodoyev'in yer aldığı yeni bir podcast yayımlandı. Samimi bir sohbette Alexey, topluluğun temelini oluşturan kişisel hikayesini, değerlerini ve prensiplerini paylaşıyor ve Human First felsefesinin neden sadece bir trend değil, aynı zamanda sürdürülebilir büyümenin temeli olduğunu açıklıyor. Dünyaya dair uzman görüşlerini duyma fırsatını kaçırmayın. Belarus Cumhuriyeti Devlet Standardizasyon Komitesi, U S T teknolojisi için ulusal standardı resmen onayladı. Düzenleyici belge bir Temmuz iki bin yirmi beşte yürürlüğe girecek. Standart, teknolojinin temel terimlerini ve tanımlarını belirliyor. Yenilikçi ulaşımın kentsel altyapıya kazandırılmasında stratejik açıdan önemli bir aşamadır. Şirketin ilk ticari projesinin önemli ve merak edilen ayrıntılarını açıklıyoruz. Yapısı, diğer U S T sistemlerine göre ne kadar hafif? Enerji tasarruflu olmasını sağlayan nedir? Analoglara kıyasla hızı nedir? Uzmanlar bunu U S T Medya Merkezi'nin hazırladığı bir raporda dile getirdi. Bugünün ana haberleri bunlardı. Bu bölümü beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.